Evet, burada artık Arda oyunda. Şimdi bu hiçbirimizin göremediği pozisyon. Ama şu açı gelmedi.
Evet, yayında yoktu.
Sonra pilottan seyrettik.
Yayında yoktu yani.
Sonra Göztepe'nin hücumu oldu zaten.
Evet. Pozisyon devam etti çünkü.
Evet.
Oyun devam etti. Aktı. Şu pozisyonu görmedik biz. Yani ben sallayana kadar görmemiştim şu pozisyonu hocam.
Evet. Sen sallayıp gittin.
Tekrar tekrarı VAR'a çağırdıktan sonra gördüm.
Ben bir tek bunu gördüm. Ya dedim burada savunma oyuncusu gibi davrandı Rossi dedim.
Evet, bu pozisyonu yavaş oynat. Bunu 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 yavaş. Gitme. Gitme, geri gel.
Rossi de sanki hiç itiraz etmedi gibi ya.
<coughs> Bakın. Kırmızılı tozluklunun sağ ayağıyla yavaş yavaş gitme abi, gitme. Beyazlı tozluklunun sağ ayağına bakın. Yani şunu sağ ayağıyla kırmızılının sağ şeyinden bunu sağ ayağına bakın beyazlının. Devam et yavaş yavaş. Yavaş yavaş git. Git. Bak şu anda kesti bu yandan geldiğini bak. Bu hala kesiyor, kesti. Bak bir daha kesti. Yavaş. Bunu geçti. Bakın burada o yeri gel. Gitme, gitme, gitme. Gitme abi, gitme. Gitme. Bakın tam burada operasyon yapıyor bak.
Operasyon orada evet.
Burada bak devam et. Tam temas olduğu yazıma.
Hop şurada.
Bakın sağ beyazlı beyazlı bacağın bakın nasıl açıldığını göreceksin. Ayağa bakın, ayakkabıya bakın. Vur.
Yalnız bayağı te- tehlikeli de vurmuş ha.
Vur. Bak. Bak gördünüz mü? Bak. Nasıl ayak gidiyor bak. Tık gitti.
Gitti.
Ayak tık gitti.
Tehlikeli de vurmuş hocam Rossi için.
Evet.
Ha,
Sabit olsa sıkıntı.
Yalnız orada
hakem nerede şu pozisyonda Ender? Hakemi görebiliyor muyuz?
Hakem, he, hakeme bakalım.
Maçın hakemi nerede?
Hakeme bakalım.
Hakemi bilmem de yardımcının gözünün önünde Rea Hoca.
Bir e, yok ya ya evet her maçın hakemi dedim öyle varsa pilottan bir görüntü. İlk böyle Arda ceza sahası içine girdiğinde.
Başından pilottan bir bakalım.
Heh.
yakın mı?
Hakem şurada.
Orada tamam.
Ters açıda imkan yok, göremez hocam oradan ya.
Hocam oradan görebilir mi? Kaçırması normal mi?
Devam et, devam et, devam et.
Orada
Devam et.
Arda burada bakıyor içeri.
Çok net bir pas veriyor.
orada kayboluyor.
Çok.
Hakem kayboluyor. Oradan hocam bulur.
Abi çok zor. Bu hakem açısından çok zor. Var içinde helal olsun VAR'a. Yakaladı, vurdu, verdi yani. Hakem için zor pozisyon.
Hocam pozisyonu ilk izlerken hakikaten biz vuramadı zannettik.
Evet.
O,
Hani bir darbe görmedim ben yani.
Aynen aynen.
hocam orada
Kaydı maydı da diyenler oldu.
Yani şey yapamadı,
hocam
Kaydı diyenler oldu.
pozisyonunu alamadı.
Ama işte bak
orada, oradan durduğu yerden seçemez mi? Yani ilk görüntüde hocam zor mu?
çok zor.
O,
Çok zor abi.
Çok zor hocam, hakikaten çok zor.
değil mi?
Evet, çok zor.
Oradan göremez. Çok zor. Ha görür mü?
Yani çok ince bir darbe var ama
Evet.
Çok nadir görür.
bozuyor.
Ama doğru karar.
Bak şuradan, şurada bayağı uzun.
Aferin VAR'a.
Tabii.
VAR'ı tanıyor muyuz?
Çok ince hocam, çok zor onu görmesi ya.
Ben hiç duymadım VAR'ı.
Erkan Engin.
Evet.
Bayağı VAR'da görev yaptı bu sezon değil mi?
Demek ki hocam yeni çocukları yetiştirmişler. Bunlara FIFA eğitimi filan vermişler.
Evet.
Lisanslarını almışlar. Şimdi veriyorlar. Öyle yok. Aşağıdan çıkıyor yerler. Papazlar yavaş yavaş gidiyor. Papazlar.
Bu penaltıda aslan payı varın.
Varın.
Arda'nın da tabii.
Evet, çok yani o top oradan başka türlü geçmez.
Değil mi?
Evet.
Nerede nasıl topa vuracağını, o topu geçireceğini biliyor.
Fakat, fakat penaltıyı yapan topçunun bakışına bakın çaktıktan sonra.
Çok sert vuruyor biliyor musun?
Bak ne yapıyor. Bak şimdi. Gördünüz mü?
Tabii.
Bak. Şimdi yavaş oynat. Hakeme bakıyor. Hemen hakeme bakıyor.
Hocam bana da sanki hiç itiraz etmemiş gibi ya ben bunu nasıl kaçırdım dermiş gibi bakıyor.
Bir attıralım o zaman artık penaltıda.
Siz diyorsunuz ki bunu hakem görür mü?
Hemfikiriz.
La bir metredekiler görmüyor.
<laughs> Hayır görür mü hocam?
Bir metredekiler bile görmüyor.
Hayır suçlamak için sormuyorum. Yani yeri orada görür mü? Yerinden dolayı bir sıkıntı var mı onun için?
Kırmızı kart doğru mu? Bu arada penaltı doğru, hiç şüphemiz yok. Kırmızı karta ne diyorsunuz? Direkt kırmızı.
Bar
Gerçi sarısı var zaten.
Bariz, bariz
bariz gol
Ba- bariz gol
gol
şansı.
şansı
şansı.
Bariz gol.
doğru kırmızı kart.
Yalnız burada Valencia'yı da tebrik etmek lazım.
Hiç.
Valencia'da penaltıyı Arda'ya bıraktı burada.
Değil mi? Adam Ekvator milli takım oyuncusu. Dünya Kupası'na gidecek.
Pilottan, pilottan bir alın.
Düşün. Burada atsa atar
Ya,
Darbenin olduğu
bırakıyor Arda'ya.
kariyerine bir gol daha yazacak.
yerde bariz gol şansına da bakalım.
Yazılır tabii. Tabii.
Akıllarda kalmasın.
Rea hocam kaleciye mi bakıp
Pilottan.
Ya takım takım
atıyor?
Evet, devam et.
bir şey söyleyeyim mi? Takım böyle oluyorsun işte ha. Valencia bak ne yapıyor Arda'ya? Hem de maç bir sıfır iken bırakıyor.
Dur, dur. Tam tam darbe olduğu yerde dur. Evet.
Kaleciye bakıp mı atıyor? Ona baksana.
Hocam bu kırmızı değil, mor bile olur. <laughs> Bu yalnız kırmızı olmaz, mor bile olur abi, mor.
Bu tarz oyuncular bakar kaleye.
Yani kö bence de köşe seçmiyor değil mi Ceyhun?
Yani <laughs> yalnız kırmızı olmaz.
Kaleciye bakıyor, ters köşeye vuruyor.
Evet, devam edelim.
Arda mı?
Arda.
Kaleciye bakıp atıyor.
Kaleciye bakıp atıyor.
Çok oyun, çok akıllı çocuk ya. Maşallah diyelim de.
Maşallah.
Evet.
Aynen.
Dilinizi ısırın. Maşallah dediğiniz gidiyor.
Evet.
Çok bariz giderken bakıyor. Adım aldığını görüyor bak.
Bakıyor.
Adımına bakıyor hemen sağına bırakıyor. <laughs> Sola doğru gidecek yani anlıyor onu.
Bu
Bir
Direkt adımından.
pozisyonda evet,
sonraki pozisyona mı geldik? Çok hızlı gittik, bir dakika.
Evet.
Arda'nın pozisyonu.
<laughs> Bu da Arda yine kapalı
İşte kurnazlık yapıyor. Ya vur uzak köşeye, doğru vuruş uzak köşeye. Çakallık peşinde, kapalı köşeye vuracak.
Geçen
Alanya
Attığı gol geçen
Kays
Alanya'ya
hafta.
Kayseri Spor'a Kayseri
attı. Alanya'ya mıydı?
Alanya'ya attı gol.
Alanya'ya attı.
Alanya'ya
Alanya
Yok yok,
attı.
mı?
Kayseri yap.
Yok Kayseri'ye.
Kayseri miydi?
Pardon evet.
Kayseri Spor öyle attı.
Ama önünde bir oyuncu var ya o tarafta.
Yunga. Evet.
Alanya farklı ayağın içiyle atmıştı.
Uza uzağa gösterip
O farklı vuruş. Kayseri
Önünde bir oyuncu var ama o tarafa doğru atarsa.
yakına vurdu.
Var mı?
Var.
Bakalım.
Önünde bir oyuncu var.
Hocam o çevirir, o uzak köşeye çevirirdi o topu.
Rakip var. Bak. Yavaş dur burada.
Ha, biraz sıkıntı. Biraz geri gelelim mi?
Tam vuracağı yerde dur.
Biraz geri gelelim.
Pilottan, pilottan.
Geliyor şimdi, geliyor. Tam vururken duralım.
Evet, tam burada dur.
Dur. Geri...
Dur.
Yok canım ya. Vurur o uzak köşeye.
Geri gel.
vurur aynen.
Alamıyor muyuz arkadaşlar?
Aynen.
Çok rahat vurur o uzak köşeye.
Vurur.
Ya öyle bir alışkanlığı da var. Hep oradan böyle
Duralım.
Dur dur.
kalecinin soluna yakın direğe vuruyor.
Biraz geri.
Mesut, Mesut'un böyleydi. Mesut da hep böyle uzağa değil yakın
Evet, evet. Evet.
Evet, topu
Şurada.
Yakına vurur tabii, tabii.
tut. Biraz zor.
Biraz kapalıymış ya Ceyhun.
Abi çok rahat, çok rahat vurur abi.
Ha?
Çok rahat vurur.
Şu burası kapatmıyor mu önünü şu?
Bu bu açıdan siz bu açıdan görüyorsunuz. Bir kale arkası kamerasından varsa görüntü,
Top şurada. Tabii top burada. Top burada.
sol ayağının içiyle uzak köşeye çevirir.
Top burada. Bu adam burada. Bu adam burada aradan vuruyor. Yani bu da zor biraz oraya.
Erman abi sol ayağının içiyle uzak köşeye çok rahat çevirir o topu.
Heh. Yani vurabilir ama zor be hoca. Yani var oyuncu tabii de çok çabuk karar veriyor da çok da önemli değil abi.
Peki doğru hareket vurması mı pas vermesi?
Yapacağını yapar.
Valencia'ya mı?
Kime pas verecek?
Valencia var, arkada şey var. Bak.
Kime pas verecek orada?
Şu Valencia'ya olabilir bir tek.
Ceza ce, ceza yayı üstünde Zayt mı o? Zayt var galiba.
O artık geriye vermek. O da Valencia'ya şuradan verebilir belki. Ama artık
İki kişi basıyor. Burada doğru hareket pas vermesi.
Devam edelim.
ama orada gördü kaleyi ya. Gördü kaleyi orada. Zaten o top gelirken bir bakış atmış kaleye, karar vermiş vurmaya. Bakın bak.
Devam edelim.
Zaten vücut diline de bak. Yani gösteriyor öbür tarafa, yakına vuruyor.
Bu da Arda'dan bir topuk pası ve Rossi'nin vuruşu.
Berisha isyan ediyor orada.
Sanki haklı değil mi? Bir bakalım.
Şöyle. Ya
Ya orada Berisha'nın da önünde oyuncu var. Yani
Bence orada geriye doğru, yani Valencia da yine iyi yerde.